Büyük çile çekmişsiniz Sayın Sarkozy. beş yıl ceza alıp tam yirmi bir gün Paris'te hapis yatmışsınız ve o sürede iki yüz on altı sayfalık bir kitap yazmışsınız. Yolsuzluk iddiaları sizin hiç peşinizi bırakmadı. Şimdiki dava Libya diktatörü Kaddafi'nin size elli milyon dolar göndermesiyle ilgili. Fransa'da ilk kez bir eski cumhurbaşkanı hapse girdi. Size verilen tek kişilik hücreyi ucuz bir otel odasına benzetmişsiniz. Yan bölmelerde iki korumanız varmış. Sıradan mahkumların size bağırmasını içinize sindirememişsiniz. Yastık ve yorgan da incitmiş narin bedeninizi. Bu korkunç şartlar altında hayata yepyeni bir gözle bakmayı denemişsiniz yetmiş yaşınızda. Kitabınıza Bir Mahkumun Günlüğü adını vermeniz fazla iddialı değil mi sizce? Hani siz grilik içinde ağır tecrit yaşadım diyorsunuz ya değerli kitabınızda. Osman Kavala adını duydunuz mu Monsieur? sekiz yıldır hapiste ve dimdik ayakta. Bu sürede siz ne olurdunuz acaba? yirmi yedi yıl hapis yatan Mandela'dan hiç bahsetmiyorum bile.